At masayı kenara, at masayı kenara. Komple göreyim seni.
Heh.
<laughs> Yok estağfurullah, siz lütfen. Siz bir yer...
Bu ne? Bu ne ya? Ay!
Tam adamına denk geldi. Dur orada demir var.
Bu ne? Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok...
Hülya Hanım yayınlayamayız.
Ay!
Ben daha mazbut bir program olur diye.
Romantizm derken
Çok özür diliyorum.
O ne geziyor masanın altında?
kırbaç.
Ne geziyor?
O niye masanın altında?
Bu.
Ya sinek minek olur diye. Az sineği. Hani çiçeği burnunda derler ya.
Dön. Dön.
Dön diyor.
Yapacağım ne diyorsa.
Ama bana böyle yaparsa ben geri dönmem artık.
Yapacağım, yapacağım dedim sana.
Bu ilişki bitmiş. Allah. Galiba kullanmışlığınız var.
Yapacağım, yapacağım dedim sana.
<laughs> Evet. Vallahi.
Dedim sana. Yapayım mı?
Selin vallahi seni mumla arıyorum ya. Ben nasıl bir şey yaptım Allah'ım sen bana Rabbim. O içinde tel var onun. Gerçek.
Kestik. Arkadaşım, talk show yapmamız lazım.
Evet.
İş çığırından çıkıyor. Bırak bir kere vursun. Kadın rahatlasın.
Ya hacı.
Sadece dokunacağım o kadar.
La kadın dokunacağım diyor.
Ha? Arkadaşım bir şaklatsın sırtını,
Hay!
Ya şu masayı.
bir şey olmaz. Dön arkanı.
Bu kadar net hiç anlaşmamıştık gerçekten.
Bir kere vursun. Kestik.
Ho! Ya nereden tanıyorum diyorum.
Ben de. Ay.
Nerede benim DVD'ler?
Ne arıyorsun?
Benim DVD vardı.
Ya gel buraya.
He?
Bırak DVD'yi. Gel şuraya.
Ya 40 yılda bir ünlü bir konuk gelmiş ya.
Arkadaşım, olaylar çığırından çıktı. Kontrol altına al.
Polis çağırmam lazım. Ben buna engel olamam.
Hülya Hanım'a otur.
Hayır!
Şu kırbacı çaktırmadan elinden al, yok et.
Ya çaktırmadan nasıl alayım ya?
Bir başka bir şey uydur. Alırsın sen hadi.
Ya kayayı kırar bu.
Arkadaşım çaktırmadan al elinden yok et.
Ya bir şey söyle, ağzıma yüzüme vuracak biraz da. Gerçekten tedirgin. Şu an benim bir iş güvenliğim yok yani.
Dokunayım dedim, dokundurtmadın.
Al şunu.
Ne yapayım o zaman?
Al şunu elinden.
Adam haklı. Sen geç, ben kameradayım. Geç. Geç, seni tanımaz. Geç, geç. Tövbe yarabbim ya.
Geliyor.
Allah.
<laughs>
Arkadaşım çaktırmadan al elinden.
Şu kelepçeleri atsana.
Ya hadi.
Mecbur tevkif edeceğim.
Hadi bana soru soracak mısınız?
Pembe olan.
Ben yeter artık.
Ya ben gerçekten çok gerildim.
Aa.
Yani şu an...
Masa kalsın, sen sandalyenin yanına yaklaş.
Oh.
Masanın altından bir şey çıkıyor devamlı.
Ne o?